Stand up paddle aslında bayağı ilkel bir şey yani, e, bu bunun gelişmiş hali, bayağı sal ve hani kürek. <laughs> Aslında bunu düşünebiliriz yani.
Doğru.
Yani orada dengede kalmak için biraz şey gibi oluyor. E, diyorlar ki işte çok güçlü olmama gerek var mı? Tabii ki biraz güç gerektiriyor. Neden? Çünkü yani buradaki bir aşağı bak- bakan köpek orada şey, e, sup yogada üç aşağı bakan köpek gücünde <laughs> oluyor birazcık yani. Biraz öyle bir taraf. Nasıl diyeyim? Ya öyle bir şey ki e, o anda olmak işte falan filan diye hep konuşuyoruz ya. Orada anda olmamak dışında bir şansın yok zaten.
Merhaba herkese, ben Emre Onar. İşini tutkuyla yapan ve ilham verdiğini düşündüğüm kişilerle sohbet ettiğimiz Meraki serisine hoş geldiniz. Bu kanalda ürettiğim içeriklere verdiği destek için TransferGo'ya çok teşekkür ediyorum. TransferGo uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle çok hızlı, hatta aynı gün içinde uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Detaylı bilgi için açıklamadaki linke tıklayabilirsin. Meraki'nin bu bölümünde Bodrum'dayız ve on beş sene Paris'te yaşadıktan sonra orada artık kendine katacak bir şey olmadığını fark ederek iki bin on yedide Bodrum'a taşınan ve sup yoga yani stand up paddleboard yoga eğitmeni olan Beril Pakakar konuğum. Monika Münzinger'in iki yüz saatlik yoga eğitmenliği eğitimini tamamladıktan sonra hatha yoga dersleri vermeye başlayan Beril, iki bin on dokuzda karadaki pratiğini sup yoga ile denize taşımaya karar veriyor. Ee, Beril ile hem yoga hem paddleboard gibi denge gerektiren bu iki alanı birleştiren ve hem sportif hem meditatif olarak kendini beslediğini söyleyen sup yogayı ve tabii Bodrum'a taşınmasını konuşacağız. Merhaba herkese, Bodrum'dan selamlar. Bugün yanımda Beril var ve onunla stand up paddleboard yogayı konuşacağız. Merak ediyorum. Benim de çok bildiğim bir alan değil. Ve aslında yoga da denge gerektiren bir konu, paddleboard da denge gerektiren bir konu. Bu ikisi nasıl birleşiyor? Bodrum'da bunu yapmanın ayrıca güzelliği nedir? Beril bize hepsini anlatacak. Merhaba Beril, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize zaman ayırdığın için teşekkür ederim.
<laughs>
Ee, sabah Beril çıkmış paddleboard'uyla şu arkada gördüğünüz, e, Çelebi Adası'na kadar gidip gelmiş.
Ben teşekkür ederim. Çelebi Adası.
Şimdi röportajımızı <laughs> yapacağız. Ee, nereden başladın paddleboard yogaya? Ben öncelikle bunu merak ediyorum.
Ee, nereden başladım? Yani şey, yoga ve paddle iki ayrı kol olarak ilerliyordu aslında hayatımda. Böyle paddle'ı ilk denediğimde çok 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 hoşuma gitmişti. Zaten deniz ve hani denizle ilgili her şey çok ilgilendiriyor, çok seviyorum. Yoga hayatıma çok geç girdi aslında. Hep başka sporlarla ilgilendim. O da biraz böyle Bodrum'a gelmemle paralel başladı gibi. Burada başka bir hayat tarzıyla aslında başka bir şeylere ilgi duymaya başladım. Biraz daha ne denir? Ritmimi düşürdüm gibi oldu yani. Çünkü mesela eskiden şehir hayatında koşuyordum deli gibi. İşte maraton koşuyordum, triatlon yapıyordum falan. Onlardan çok başka bir yere evrildi. Yoga girdi hayatıma. Çok da şanslıydım. Çok iyi bir hocam oldu. Eğitmenlik aldım falan. İkisi böyle ayrı ayrı gidiyordu.
Sonra bir şekilde birleşti onlar. Yani biliyordum bunun olduğunu aslında. Daha önce görmüştüm yıllar evvel. Ve şey demiştim hatta gördüğümde, bu ne? <laughs> Karada yapalım yani, ne gerek var falan diye düşünmüştüm. Sonra da işte böyle kendi kendime <laughs> bunu önce laf ettiğim şeyi <laughs> sonra kendim en, en büyük tutkum haline falan geldi yani. Bir şekilde birleşti ve çok hoşuma gitti. Sonra oradan evrildi yani.
Peki sup yoga nedir? Stand up paddleboard yoga açılımı. Ee, nasıl ortaya çıkmış?
Aynen öyle. Valla nasıl ortaya çıktığı biraz şey, a- a- yani tarihini çok da bilmiyorum. Daha doğrusu bir sürü şey okudum ama böyle hep böyle hikayeler var yani. İşte şöyledir böyledir. Zaten hani yoganın girişi aslında geç. Ama hani stand-up paddle aslında bayağı ilkel bir şey yani. E, bu bunun gelişmiş hali. Bayağı sal ve hani kürek. <laughs> Aslında bunu düşünebiliriz yani.
Ha. Ha, yeni çıkmış bir şey değil o kadar.
Ya stand-up paddle aslında hiç yeni çıkmış değil ama hani evriliyor. Şimdiki hali ne gelişi daha yenidir tabii ki ama aynı mantık sonuçta.
Hmm.
Tek kürekle işte el değiştirerek biraz böyle e, Hawaii'de kaç yılında çıktığını vallahi şu an atmayayım. <laughs> Hani onu istersen <laughs> bakarım bir söylerim ama e, Hawaii'de birinden şey yap, çıktı diye hatırlıyorum. Ama yani e, Türkiye'ye biraz geç bilindik bir şekilde geldi. Ama bir sürü yerde yıllardır yapılan bir şey. Ama mesela sup yoga ben bir sup diyeceğim, bir sap diyeceğim. Bu sene sup demeye çalışıyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yani soruyorlar bir de bana soruyorlar hangisini diyelim. Bilmiyorum ki ben. <laughs> Bu sene sup demeye karar verdim ama.
<laughs>
Ee, sup yoga yani biraz daha tabii ki geç. Yani sonuçta e, hani bir sup otursun da oradan bir sup yoga olsun. Ama şu anda mesela ben takip ediyorum. Bayağı her yerde son iki üç senedir inanılmaz yayılmaya başladı. Yani çok hızlı.
Evet, çok hızlı yayılmaya başladı. Benim de dikkatimi Instagram'da çekiyor. Özellikle işte böyle güney sahillerinde, yurt dışında da çok arttı. Türkiye'de de görünürlüğü daha çok arttı bence.
Evet, bilinirliği de tabii.
İlgi de.
Evet, evet.
Ee, sen peki nasıl başladın? Bodrum'a geldiğinde mi e, başlamış oldun?
Bodrum'a geldiğimde değil aslında. Biraz daha önce arkadaşımın bir e, paddle'ı vardı. Onu denemiştim ilk kez. Bayılmıştım böyle. Ondan sonra burada yaşamaya başlayınca da şey dedim. Yani ben bu kadar sevdiğim bir şey, hani bu benim hobim olsun. Ben bunu alabilirim artık. Çünkü hani şehirde yaşasan almazsın. İşte bir, bir ay kullansam ama bu kışın bile kullanabileceğim bir şey aslında.
Doğru.
Sadece yaza ait bir şey değil. Çünkü denizin üstündesin aslında. Ee, sonra kendime almak istedim. Öyle.
E, ve grup dersleri veriyorsun burada.
<chuckles>
Değil mi?
Grup dersleri veriyorum.
Yo, doğru söyledin.
Tabii, tabii, öyle.
<chuckles>
Yok, yok, ya, daha doğrusu özel ders de verebiliyorum ama grup dersi olmasını daha çok istiyorum. Zaten grup dersi dediğin şey maksimum yedi sekiz kişi gibi bir şey oluyor, hani, en büyük hâli. Ben iki kişiden itibaren zaten grup gözüyle bakıyorum ona yani.
Hımm. <chuckles>
O yüzden en azından böyle daha dinamik, daha güzel bir enerji oluyor o iki üç kişiden itibaren. Grup dersi veriyorum diyebiliriz daha çok yani.
İnsanlar nasıl karşılıyor peki? Yani daha önce yogayı denemiş olanlar su sup yogada bir anda zorlanıyorlar mı yoksa daha mı kolay geliyor?
Hı hı. Ya, şöyle, genelde aslında hep soruyorum ilk deneyenlere, merak ediyorum bayağı ben de. Şey diyorlar genelde, eee, "Beklediğimden daha kolaydı." Yani büyük bir yüzde beklediğimden daha kolaydı diyor.
Hımm.
Eee, ama mesela yoga yapan ya da yapmayan insanların bazı şeylere çok şeyi var, eee, ön yargı demeyeyim de korku. Hani, ben yapamam, ben yapamam, benim dengem kötü.
Hımm.
Aslında öyle bir şey değil o yani. Tabii ki dengesi kötü olan insanlar var ama bu senin yapamayacağın anlamına gelmiyor. Yani o şey gibi aynı yogayı da ben esnek değilim, yoga yapamam. Aynı mantık yani. Yo, yaparsın. Herkes kendi limitleri içinde yapar. Yani o yüzden o korku biraz üzüyor beni. Biraz daha anlatmak istiyorum şeyi yani stand up paddle'da en sevdiğim taraf aslında aslında çok kolay. Yani çok kolay ve herkese hitap eden bir şey. Yoga kısmını geçtim, hani sup da öyle herkese hitap eden bir şey. İlla çok sportif olmana gerek yok mesela. İşte yaşlı, genç, şişman, zayıf. Yani çok güzel bir böyle şeyi var, açıklığı var yani o anlamda.
Doğru. Sen peki eğitmen olarak daha zor değil mi? Me- Çünkü hepiniz suyun üzerinde, tahtaların üzerindesiniz, paddleboardların.
Hı. Tahta değil benimkiler. Sup yogayı şeyle yaptırıyorum. Ya bunların hem sert materyalleri de var ama benim kullandıklarım şişme board hepsi. O yüzden başka sahillere de gidebiliyorum onları söndürüp ya da işte şişik halde bir şeye yükleyip fa- falan.
Ha, öyle mi? Hımm.
Ve, ımm, şişme oldukları için de şey biraz daha yumuşak bir zemin yani. Üstünde diyelim ters duruş deniyorsun, düştün, hiçbir şey olmuyor. Yani <chuckles>
Ha. Zaten düşsen aslında suya düşmez misin?
Daha çok suya düşüyorsun ama mesela hiç suya düşmek istemediğimde board'a düşürdüğüm oluyor kendimi. Yani birazcık öğreniyorsun o düşme şeyini de.
Ha, öyle mi? Hımm.
Dur board'a düşeyim diyorsun yani hani suya düşmek istemediğinde.
Aslında yaz günü yapmak için de bir yandan çok keyifli.
Evet, öyle.
Yani şu anda şu suyun üzerinde o arada da bir düşsen bir ferahlarsın ya da ders sonrası denize girersin.
Tabii, tabii. Zaten Aynen öyle. Bir de söylüyorum da insanlara, hani şey ders şeyi var bayağı çünkü hani normal bir yoga seansı oluyor baştan sona. O yüzden başta diyorum ki yani alışıldık bir şey değil çünkü bu. Hani tam yoga yaparken bir anda birisi cups diye atlıyor ya da düşüyor. Hani düşmek yine daha normal çünkü bir şey deniyorlar. Ama hep şey diyorum ben ders başında, ne zaman çok sıcaklarsanız, canınız isterse hiç hani çekinmeden herkes atlasın çıksın yani. Ben iki saniye susarım, çıktığımda devam ederim ya da hani Devam ederim. Sen gelir yakalarsın falan filan yani. O çok keyifli bir tarafı. Yani bir eğlence faktörü katıyor. O yüzden bence mesela belki de hep bunu düşünüyorum. Yogayı hani birazcık şey mi yapıyor? Canım bu da yoga değil. Ama yani öyle bir şey de, de diyenler, düşünenler vardır.
Hmm.
Ama çok ben yani öyle olmadığına inanıyorum. Çünkü hem eğlence şeyi var hem de nasıl diyeyim? Ya öyle bir şey ki e, o anda olmak işte falan filan diye hep konuşuyoruz ya. Orada anda olmamak dışında bir şansın yok zaten. Yani oradasın, çevreyle, bütün çevre faktörleri seni etkiliyor. Mesela bir tane arkadaşım var. Paddleboard'un üzerine her çıktığında şey diyor. Aklımdan ne zaman başka bir şeye geçmeye başlasa direkt düşüyorum. Yani benim öyle olmuyor artık ama <laughs> şey yani o odağın kayınca biraz yani anda kalıyorsun denizdeyken ya.
Doğru. Bir de mesela şurada kumsalda yapıyor olsak çok rahat bir şekilde dikkatin belki dağılabilir. Çünkü etrafta çok daha fazla dikkatini çekebilecek şey var.
Tabii. Hı hı.
Orada denizin ortasında sadece paddleboard sen ve o, o kişi var yani.
Başka deniz araçları oluyor bazen.
Başka hiçbir şey yok. Evet yani.
Yani evet, motorlar falan olabiliyor. Onun dışında da yok evet.
Eğitmen olarak daha zor değil mi? Mesela yani kumsalda bir gruba yoga dersi versen daha rahat mesela onlara müdahale edebilirsin, yönlendirebilirsin.
Tabii ki.
Orada suyun üzerinde nasıl oluyor bu?
Ya daha zor bir tabii ki birçok anlamda şey olarak zaten hani karadakiyle karşılaştırırsan bir kere çok e, teferruatlı bir şey ve onların hepsiyle ben ilgileniyorum. Yani bütün hani malzemeler benim, malzemeleri veriyorum.
Hmm.
Tabii ki kendi board'uyla katılmak isteyenler de öyle gelebiliyor ama genelde hani malzemeyi ben temin ediyor oluyorum. Onları taşıyorum, hazırlıyorum, onları düzeneğini ben kuruyorum. Yani ya onları mesela ipe bağlıyorum, hani şey yüzme halatlarına sabitliyorum. Hepsine böyle şeyler hazırladım işte.
Hmm.
Shackle'lı bir şey yaptım. E, sistem var. Tık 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 onları böyle yan yana bağlıyorum. Kendim de kendi board'umdan karşılarına geçip çapa atıyorum.
Hmm.
Kendimi de sabitliyorum. Ya onların hepsi bir şey. Bir de işte deniz yani aslında her an için hepsini benim bakmam ve göz, yani gözetmem gerekiyor. Yoga'da yine boydayız. Hiçbir şekilde aşmıyoruz. Hani dışarıyı daha rahat yani düşen olsa da zaten boy olan yerde yapıyorsun.
Hmm.
İşte deniz şeyinde yapıyorsun. Ama yani ne olursa olsun herkesin sorumluluğunu alıyorsun ve denizdesin. Onun tabii ki bir şeyi var. Bu işin işte bir e, hafif zor kısmı sürekli o eşyaları taşı kaldır, bakımı var onların.
Doğru.
Hani yani tabii onlar daha zor kısımları ama e, ya benim gerçekten o bir saatim bana bana da çok iyi geliyor. Hiç başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Oradayım. Bak burayı da mesela hiç görmüyorum. Karayı hiç görmüyorum. Sadece denizde belki yanımızdan geçen bir şeyi görüyorum. İşte şey diyorum, birazdan bunun dalgası gelecek. Hazırlıklı olun. Hani korkmayın işte. Ya da mesela işte rüzgar sağanağı oluyor. O zaman ayaktaki asanaları yaptırmıyorum.
Hmm.
Söylüyorum. Hani birazcık da insanları da Yani çünkü herkes denizi, rüzgarı okumuyor normal.
Doğru.
Biraz da o böyle o doğayla uyumu hani biraz üstüne düşünmek gibi yani. Mesela yok yarın ders yapamayacağız diyorum ama benim yüzümden değil yani, ben de iptal etmek istemem. Keyifli olmaz. Ayaktaki şeyleri yapamayız. Mesela dalga oldu mu biraz keyifsiz oluyor.
Hmm, aslında mesela bir stüdyoda yaptığın yogadan farklı olarak burada denizin üstünde yaptığın yogada dediğin gibi doğayla da daha bir bütünleşiyorsun.
Tabii.
Atıyorum sağdan esen rüzgarı da dikkate alman gerekiyor ya da bir dalgayı vesaire.
Tabii. Öyle öyle. Evet.
O açıdan daha güzelmiş. Evet, benim hoşuma gitti şu an fikir olarak bayağı.
E, enteresan <chuckles> bir gün olarak.
Evet.
Ya hiç mesela yoga yapmamış olan insanlara da yaptırıyorum. Ben işte ayrıca bir de hani stand up paddle eğitimi aldım. Stand up paddle yani stand up paddle yoga eğitimiyle karışık. Onun da eğitimini aldım aslında yoga eğitmenliği dışında. Ve onda böyle şey, ilk sorum buydu benim. Hiç yoga yapmamış birine yaptırılır mı hani sizce?
Hmm.
Yaptırılır demişti işte hocam. Ben de çok ikna olmamıştım ama sonradan oldum <chuckles> yani.
Ha, yaptırmışlığın var yani.
Tabii tabii bayağı çok.
Ha.
Yani soruyorlar, yaptırılıyor. Yani tabii ki herkese göre, herkesin seviyesine göre öyle bir şey yapmaya çalışıyorum zaten. Biraz daha opsiyon sunuyorum. Bunu deneyin. Yapabilirseniz yaparsınız, yapamazsanız yapmazsınız yani şu an hani öyle bir zorunluluk yok. Herkes kendine göre yani davransın.
Doğru.
Düşersen düşersin. Hani sıkıntı değil su. Bir de yaz yani zaten düşmek iyi geliyor aslında suya. Çünkü aşırı sıcak oldu bu aralar.
Doğru.
Sadece gün doğumu dersleri yapmaya başladım mesela.
Hmm. Gün doğumunda sabah altı gibi başlıyorsunuz.
Aynen. Şu sıralar öyle. Yani şu sıralar altıda başlamadı, altı yirmi falan gibi ama şu sıralar altıda doğuyor işte.
Aslında o da ayrı keyifli onun.
Değişiyor yani tabii de. Daha geçe doğru gider yani şimdi.
Aslında bir yandan gün doğumunu izleyip bir yandan denizin ortasında paddleboard'un üzerinde olmak da ayrı bir keyif olmalı.
Yok hepsi, hepsi çok ayrı bir deneyim gerçekten.
Gözümde böyle canlandı.
Yani ben hiç sıkılmıyorum. <chuckles> Onu söyleyebilirim. Hiç sıkılmıyorum.
Kaç yıldır yapıyordun toplamda?
Yani şey ilk e, bu üçüncü yılım ama ilk yılım çok e, kısa süreliydi. Yani o zaman ancak Eylül'de falan birazcık ders vermeye başlamıştım. Zaten çok hastalanan bir şeydi. Çok tek tük yapıyordum bunu. Geçen sene inanılmaz yoğundu. Bu seneden daha yoğundu. O pandeminin verdiği işte açılmayla <laughs> evet yani inanılmaz bir ilgi vardı.
Özgürlük. <laughs>
Ee, evet iki senedir bayağı yoğun yapıyorum diyebilirim. Kışın falan da bazen oluyor hatta isteyen oluyor.
Evet, onu soracaktım. Kışın nasıl oluyor? Mesela wetsuit falan giyip mi yapıyorsunuz?
Çok gerek olmuyor. Yani şöyle zaten kışın gidip de çok aşırı dalgalı, fırtınalı bir günde hani çıkmaya zaten lüzum yok.
Hmm.
Yani zaten onlar yani keyifli olmuyor çok. Daha böyle tabii ki denizin dümdüz olduğu, çok rahat olduğu günler var ve sıcak günler var bir de Bodrum'da. Ee, o günlerde ya genelde yazın gelenler ve burada yaşayanlar bana şey diyor.
Kesin kışın gelirim ama çok az gelen oldu tabii ki.
<chuckles>
<chuckles> Hani, bunu otuz kişi dediyse atıyorum, çok abarttım, otuz dememiştir de bir on beş yirmi kişi demiştir. Bir kişiyle kışın ders yaptım. Onun dışında ben kendim çıkıyorum.
Hımm.
Ama wetsuit'e falan gerek yok. Zaten yaparken şeyi biliyorsun birazcık. Zaten denizde dalga yoksa sen kendin yoga pratiğini yaparken ne zaman düşeceğini biraz biliyorsun. Yani hiç suya düşmeden çıkıyorum.
Hımm.
Biraz oram buram ıslanıyor böyle. Hani o da çok dert değil zaten yani.
E, o da normal zaten. Olsun o kadar yani denizin ortasında yoga yaptıktan sonra.
O kadarcık ıslansın yani, evet. <chuckles> Ay şuram ıslandı diye üzülmezsin yani.
<laughs> Aynen yani onu zaten beklersin normal. Hiç böyle öğrencilerinden seni şaşırtan bir yorum oldu mu bu zamana kadar?
Şaşırtan
Ya da onların çok şaşırdığı ve senin garipsediğin, ilginç bulduğun bir şey.
Hımm. Önce birincisini düşüneyim. Bir tane şaşırtan oldu. Mesela şimdiye kadar bir kişi sevmedi. Ona biraz şaşırdım.
Hımm. Nesini sevmemişti?
Bir, yogayı kastetmedim. Şey, stand up paddle olarak hani şey düşündüm onu.
Evet, evet.
Eee, ya dengem yok dedi. Ayağa kalkamadı ama ayağa kalkmasına gerek yok. Sabahın köründe ben neden kalkayım da böyle bir mücadele vereyim?
O arkadaşlarının zoruyla getirilmiş herhâlde.
Ya tabii ki bir çok seven birisi, hani sevdiğin bir şeyi böyle paylaşmak, hani başkası da sevsin istersin ya, çok seven bir, iii, kişi tarafından getirilmişti.
<laughs> Evet.
O sevmeyince önce biraz böyle bir hani alınmadım da bir üzüldüm. Bir böyle bir, bir burkuldum. Sonra düşününce tabii ki hani zevkler, renkler yani.
Doğru.
Ama ona biraz şaşırmıştım yani. Nasıl sevmezsin? Çünkü bu sevilmez mi? <chuckles>
Doğru. Aslında yani çok basit ve böyle şey, ne bileyim Bodrum'da birkaç gün tatile geldiysen o tatile böyle güzel bir ek anı gibi gün doğumunda böyle sevdiğin hatta birkaç arkadaşsan birkaç arkadaşla beraber
Çok basit. Tabii canım. Tabii işte o da çok güzel oluyor grup dinamiğinde. Evet.
aynen güne böyle erken başlayacağın keyifli bir aktivite. Bir de yoga çok böyle harala gürele bir şey de değil. Zaten dingin olduğun, hatta işte sabah egzersiz gibi keyifli bir şey.
Hı? Evet.
Ve de adaya bakıp duruyorum çünkü Elif bana ay, çünkü çünkü Beril bana <chuckles> üç saniye oldu.
Daha çok Evet, orada kal. <laughs> Söylerim mi? Heh.
Çünkü Beril bana geldiğimizde dedi ki sabah işte çıktık bir grup adaya kadar gittik, orada işte, e, paddleboardların üzerinde kahvemizi içtik falan filan.
Evet.
Yani şuradan böyle çıkıp ada gözüküyor herhalde. Oraya gitmek ve böyle, böyle çok güzel, keyifli bir deneyim gibi geldi.
Çok. Çok vallahi keşke beraber gideydik ya da gideriz inşallah yani.
<chuckles> Evet, bir sonraki sefere.
Evet. <chuckles>
Ee, bu arada ben de yoga, e, acemisi olarak iki kere öyle bir denemişliğim var.
Ha.
O yüzden ben de yoga bilmeyen kategorisinde deniyor olurum yaparsam.
İşte yani bir, ha, bilmeyen değil de yani.
İşte hiç yapmış olmaya da gerek yok.
Evet.
Sonuçta ben yönlendiriyorum bir şekilde orada.
Doğru.
Yani elimden geldiğince tabii ki. Herkes deneyebilir ama.
Şey.
Ama tabii karada pratiği olanlar için biraz daha enteresan olabiliyor. Çünkü karşılaştıracak bir şey oluyor. Tabii ki şey için de, hiç pratiği olmayan için de çok enteresan. Ama belki orada, e, daha fazla ben yapabilir miyime odaklanıyor olabilir.
Olabilir.
Tam bilemiyorum onu yani. Ee, ama yoga pratiği olan için bambaşka bir alan açılıyor yani. Direkt kıyaslayabiliyor mesela. Ha, karada köklenmekle denizde köklenmek bayağı farklı şeyler ya da buradaki dengeyle oradaki denge.
Doğru.
Yani orada dengede kalmak için biraz şey gibi oluyor. Ee, diyorlar ki işte çok güçlü olmama gerek var mı? Tabii ki biraz güç gerektiriyor. Neden? Çünkü yani buradaki bir aşağı baka-, bakan köpek orada şey, e, sup yogada üç aşağı bakan köpek gücünde <laughs> oluyor birazcık yani. Biraz öyle bir tarafı var.
Hmm.
Daha yoğun yani daha kısa sürede çok daha fazla çalışmış oluyorsun aslında. Ee, onun dışında şey var. Denizde mesela ben normalde karada çok yin pratiğimde olan bir yoga tipi değil. Ama denizde o kadar seviyorum ki yani. Lütfen bana birisi yin yoga yaptırsın <laughs> denizde. Bayılıyorum.
Ha, senin kendi alanın ne? Hatha yogaydı değil mi?
Yani hatha biraz karışık yani ama yin en az yaptığım ve bildiğim de yani. Ama hatha çıkışlıyım. Ama biraz vinyasa'yı da karıştırıyorum kendim.
Hmm.
Ee, burada hani biraz bu hareketlendiriyorum. Biraz insan, gelen insanların isteğine, seviyesine ve şeyine göre yani. Çünkü daha pratiği olan insanlar geldiğinde biraz daha fazla şey deneyimlemek istiyor. O yüzden değişebiliyor ama hatha vinyasa arası bir şey. Ama daha hatha çıkışlıyım yani.
Ya çok keyifli ya. Özellikle dedi, demin de dediğin gibi yani yoga bilen biri için belki kıyaslayabileceği bir nokta var. Bilmeyen için de iki bilinmeyen birden gibi hem yogayı deneyimlemiş oluyor hem e, stand up paddleboard nasıl oluyor onu deneyimlemiş oluyor.
Evet, evet, evet. Biraz daha yoğun. <laughs> Evet.
Biraz daha yoğun. E, peki senin Bodrum hikayen nasıl gelişti? Bunu da bir sormak istiyorum. Aslında bu biraz bi gidene soralıma selam çakmış olacağım buradan ama e, Beril on beş yıl Paris'te yaşadıktan sonra Bodrum'a taşınıyor ve beş yıldır da Bodrum'dasın.
Benim <chuckles> değişik bir geliş. Evet, beş yılım dolacak birazdan.
Paris'ten Bodrum'a taşınmaya nasıl karar verdin?
Biraz şans ve, e, yani hayatımda öne şey önüne gelen fırsatlar gibi oldu. Aslında, e, Türkiye'ye gelmeyi hiç düşünmüyordum. Hiç hesaplarımda yoktu. Yani şöyle diyeyim, en azından o sırada. Biraz daha böyle emeklilik planı olarak görüyordum yani Bodrum'a, e, Bodrum'a değil de tabii ki hani Türkiye'ye eğer dönersem. Ama şey olmuştu, artık Paris benim için Bir bittiğini hissediyordum. Yani çok güzel yaşadım. Paris'e bayılıyorum. Hâlâ çok seviyorum. Ama böyle bazı şeylerin dolar ya senin için süresi. Öyle bir his geldi. Tamam, ben buradan alacağımı aldım. Hayatımı kurdum ve uğraştım da bayağı yani kolay olmadı. Bayağı bir şeye oturttum ama şey gibi hissettim. Ben bu hayatta hâlâ burada durursam <clears throat> on yıl sonra kalkacağım, hâlâ aynı şeyi yapacağım. Böyle böyle bir hisle kalktım bir gün.
Hmm.
Sonra böyle şey, kendimde aslında hep sevdiğim ve, eee, özlediğim, çok özlediğim şeylerden biri Paris'teyken denizdi. Ya, orada yakın bir yer var, oraya gidiyoruz falan filan ama o kesmiyor. Tabii ki zaten Ege, Akdeniz falan değil. O şey, emm, okyanus. Aynı şey değil.
Hmm.
Yine de bir şey ama aynı şey değil. Ben böyle biraz Fransa'nın güneyini hayal etmeye başladım. Acaba dedim orada bir iş bulabilir miyim, bir şey yapabilir miyim? Fransa'nın güneyine gitmeyi düşünüyordum. Biraz böyle gezindim, hangi şehir bana hitap eder, ne iş yapabilirim falan derken tatile buraya geldim. Hep burada bir ayağım vardı zaten. Sonra böyle bir işte tabii ki işin içine küçük bir aşk hikayesi giriyor. <laughs> O kadar kolay olmuyor çünkü şey, hani bir yerden bir yere taşınmaya karar vermek ve büyük bir şey, hiç kafamda yokken.
<laughs>
O tabii ki büyük motivasyon oldu benim için. Denemek istedim. Geldim ve hiç de pişman olmadım aslında.
Valla güzel olmuş. Beş yıldır da.
Beş yıldır buradayım. İlk iki, ilk bir buçuk yıl falan bayağı kafamın içinde taşındığımı anlayamadım. Hani burada olmak çok iyi ama mesela bir şey diyorlar, hiçbir şeye angaje olamıyorum.
Hmm.
Yok, ben Paris'te bir ayağım var. Yok öyle bir şey aslında <laughs> yani.
<laughs>
Tabii ki bir ayağım var. Hani on beş yıllık hayat var da işi bırakmışım. Tamam, arkadaşlarım da var. Ama gitmemi çok gerektiren bir şey yoktu. Ama ben kendi kafamda hep böyle çok ağır geldi o düşünce bir anda yani. on beş yıllık Paris'i bırak, gel Bodrum'a. O zaman bir, bir buçuk sene falan kendim çok da itiraf edemedim kendime buraya taşındığımı. Sonra pandemide ne şükrettim buraya taşındığıma.
Doğru.
Yani.
Pandemide zaten yani, e, şu an hala yurt dışında yaşayan birçok insan da mesela geldi Türkiye'de altı ay, üç ay, dört ay kaldı.
Hmm.
Ve o zaman çok keyifli bir dönemdi. Ben de mesela iki buçuk ay kaldım iki bin yirmide.
Hmm.
Türkiye'de olmak çok iyi hissettim. Çünkü her yer kapalıyken orada zaten hani şehrin ortası, şehir hayatı zaten işlevsizleşti bir anda pandemide.
Tabii. Hı hı. Tabii.
Bodrum gibi yerlerde olmak ekstra bir güzellik verdi yani.
Dışarıda yaşadık yani pandemide.
Evet, sürekli dışarıda.
Çok büyük lükstü ve hani Paris'teki hayatı düşününce zaten ki, yani kimsenin demeyeyim de, e, en azından benim yani ha-, hayatımda şey yoktu, öyle koskocaman evler falan değil yani. Orada hayat dışarıda yaşanan bir hayat daha çok.
Doğru.
Ama artık öyle yaşanmıyordu pandemide ve yani burada olmak o anda mesela şey kafamda evet. O iki sene bana şey yaptı yani. Bir kabullendirdi <chuckles> burada oluşumu.
Evet ve öyle belki iyice ısınmışsındır da Bodrum'a.
Tabii tabii. Evet evet, daha da ısındım o kesin.
Evet, şey de çok ilginç dediğin, yani on beş yıl yaşadıktan sonra bir anda, eminim ilk taşındığında da orada bir alışma sürecin olmuştur. Sonra buraya dönünce yine alışma sürecin oluyor.
Tabii. Tabii.
Ben Beril'i bi gidene soralım'a da yurt dışında taşınan kişilerle normalde konuşuyorum ama yurt dışından, e, Türkiye'ye gelme tersine hem or- oraya ilk taşındığın zamanki deneyimi de konuşup dönüşü de konuşmak istiyorum.
<laughs> Gidelim. Her programa geleceğim. <laughs> Hepsine geleceğim biliyorum. Ha, tersine. Hı hı. Süper. <chuckles> Konuşalım.
Ee, ona da böyle minik bir selam çakmış olduk. Çünkü bence çok ilginç bir hikayen var yani. on beş yıl uzun bir süre.
Uzun uzun, bayağı uzun, evet.
Onu bırakıp sonra <clears throat> burada da aslında kısa bir zaman olmamış. Çünkü burada da artık oturmuştur deneyimlerin.
Artık biraz daha evet oturmuş bir şey diyebiliyorum yani.
beş yıl. Evet.
Evet.
Valla ben çok keyif aldım bugün sohbetten.
Ben de. <chuckles>
Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey, eee, yani sup ve sup yogaya dair bir şey ekleyeyim o zaman insanları hani birazcık daha motive etmek adına diyorum.
Ha, evet.
Çünkü ya özellikle hani şey, emm, arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Ben yapamam, benim dengem iyi değil, işte ben düşerim. Düşsen ne olacak? Düş zaten. Bu kadar eğlenceli bir düşme, ııı, tarzı var mı?
Evet, şurada mis gibi denizde. <laughs> Evet.
Bir de o da çok iyi geliyor. Hani yapamamları atsınlar bir, gelip denesinler. Ha, sevmeyen sevmez ama bir denesinler. Denemeden ben yapamam diye düşünmesinler. Bunu söylemek isterim ben sup yoga ile ilgili ya da supla ilgili.
Doğru.
O kadar. <chuckles> Galiba bu kadar.
Güzel. <laughs> E, Bodrum'un ortasında zaten şu güzel denizde düştükten sonra ne fark eder yani?
<chuckles> Yani.
Ve de demin de konuştuğumuz gibi güzel bir deneyim genel olarak. Gün doğumunda güne böyle bir başlangıç yapmak, tatile böyle güzel farklı bir şey eklemek keyifli.
Gün doğumu çok iyi. Evet.
Evet.
İlla gün doğumu olmuyor tabii ama bu sıcak sıcağın ortasında en güzel saatler onlar oluyor yani.
<laughs> Doğru.
Hâlâ bana soranlar var dokuzda onda yapalım mı diyen. Ben çok yanaşmıyorum.
Hmm.
Hem yani şey olarak yoga yaparken sessizlik, rahatsın, etrafında böyle tamamen doğa sesi var. Sonra mesela onda buralar hareketleniyor, işte insan sesleri, müzik sesleri hepsi karışıyor. O tamamen aslında o şeyi değiştiriyor yani ambiyansı değiştiriyor. O yüzden sabah erken saatleri şeye de mesaj göndereyim. Uyanın değer. <chuckles> Uykuyu sevenler uyansın <chuckles> yani.
<laughs> Ben.
<laughs> Ama sanki yapar yani uyanırsın değil mi öyle bir şey için mesela?
<laughs> Uyanırım. Bugün gelip uyandım mesela çekim için.
<chuckles>
Şu anda da gerçi şu an biraz vakit geçti ama e, dokuzda geldik buraya.
Tabii.
Benim için iyi bir e, zamanlama mesela.
İyi, iyi bir şey. <chuckles>
E, Beril tabii güne beşte zaten başlıyormuş.
Tabii, tabii ben genelde beşte kalkıyorum. Geç yatsam da o vücut alışkın ona yani. Beş, beş buçuk arası kalkıyorum.
Yani geldiğimizde zaten burada Ses- tamamen sessiz. Şu an hala bayağı sessiz ki saat ona yaklaştı.
Fena değil hiç, evet.
Ama dediğin gibi yani burada müzik olduğunda calcul bir gürültü, kalabalık olduğunda aynı keyfi vermeyebilir.
İşte bağırışan çağrışan çocuklar bir şeyler falan değiştiriyor yani o.
Evet. Teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Öyle. Ben teşekkür ederim ilgine ayrıca. <chuckles> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere o zaman.
<chuckles> Görüşürüz.
<laughs> İşini tutkuyla yapan ve ilham verdiğini düşündüğüm kişilerle sohbet ettiğimiz içeriğimi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu kanalda ürettiğim içeriklere verdiği destek için TransferGo'ya da ayrıca teşekkür ediyorum. TransferGo, uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle çok hızlı, hatta aynı gün içinde uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Üstelik TransferGo'yu kullanmaya başlayan her arkadaşınız için yirmi iki euro ödül kazanabilirsiniz. Detaylı bilgi için açıklamadaki linke tıklayabilirsiniz.